Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size iyi bir haberim var. Evet arkadaşlar, bir çekilişle beraberiz. İlk çekiliş aslında ama arkadaşlar Sandy'li bir hesap var elimde. Ve ben ilerlettim hepsini. Yani bayağısını ben ilerlettim. Bu hesabı çekilişle aranızdan birine vereceğim arkadaşlar. Sandy'li hesap gördüğünüz gibi. Çekilişle birinizin olacak. Evet, çekilişe katılma şartlarını söylüyorum. Kanala abone olmak, bu videoya like atmak. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz ama paylaşmak mecburi değil yani. Paylaşabilirsiniz, paylaşmayabilirsiniz. Ama çekilişe katılmak için abone olmanız ve bu videoya like atmanız şart. Bir de ulaşabileceğim bir Instagram adresi yazmanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz hesapta Sandy var. Gördüğünüz gibi böyle Sandy. Bu hesabı birinize vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bu şartları yapın. Açıklamaya zaten koyacağım şartları. Görüşmek üzere, bay bay.